Evet, merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Bugün sizlerle beraber PlayStation beş ile ilgili, PlayStation beş oyunları ile ilgili merak edilen bir soruyu cevaplamak için buradayım. Bildiğiniz üzere bu yeni neslin gelmesiyle beraber oyunlara yeni nesil güncellemeler ekleniyor. Director's Cut'lar çıkıyor, işte yükseltmeler vesaire yayınlanıyor ve bunların birçoğu bedava olmakla beraber birçoğu da aynı şekilde e, parayla satılıyor ve hani tam oyunu almaktansa hani eski sürümüne sahipken cüzi bir miktar karşılığında sizler bu oyunları yükseltebiliyorsunuz. Fakat e, bu oyunları yükseltmek hani beklediğimiz kadar kolay değil demeyeceğim. Tabii ki de basit ve hani oldukça anlaşılabilir bir şey olmasına rağmen ben dahil pek çok oyuncunun kafasını karıştırdı. Çünkü birazdan göstereceğim, ulaşması o kadar e, basit değil bu şeylere. E, bu olaya nasıl ulaşabileceğini pek çok oyuncu kaçırmış. E, kaçırmamanız için ben de şöyle bir video çekiyorum. Basit bir şey e, ama olsun, bilgilendirme amaçlı bir videomuz olsun. Şimdi bugünkü örneğimiz Death Stranding olacak. Görebileceğiniz üzere Death Stranding'in Director's Cut'ı şu anda yayınlandı ve eğer ki e, Death Stranding Director's Cut'ı almak isterseniz şu anda burada görebileceğiniz üzere beş yüz yirmi dokuz lira sizden istiyor veya diğer versiyonu işte dört yüz yirmi dokuz T L istiyor ve e, e, önceki oyuna sahipseniz eğer tabii ki de bu parayı vermek istemiyorsunuz. Ben diyorsunuz hani Sony zaten bana böyle bir teklif sunuyor. E, ekstradan yükseltmeyi on dolar gibi, hani on beş euro, on dolar, beş euro o tarz bir fiyatlar yurt dışında e, denk geliyor. O tarz bir fiyatla satın almak istiyorum diyorsunuz ve hemen PlayStation Store'a giriyorsunuz ve diyorsunuz ki hadi alayım. Yalnız Sony şöyle bir e, zorluk çıkartıyor bize. Şöyle aratayım mesela Death Stranding'i. Death Stranding. E, bu arama sistemi de birazcık fazla önerilere vesaire dayalı olduğu için ve hani kelimeleri çok ayırt edemediği için e, şöyle Death Stranding diye aratalım. Çok fazla sıkıntı çıkmasın diye. Şöyle. Şimdi arkadaşlar görebileceğiniz üzere hiçbir şekilde hani on, on dolarlık veya işte seksen doksan liralık bir paket yok. Ya direkt olarak hani Director's Cut'a dört yüz otuz dokuz lira veya beş yüz yirmi dokuz lira vereceksiniz ya da PlayStation dört versiyonu hani buradan satın alacaksınız vesaire. Hani ekstradan bir şey yok. Burada bir yükseltme tuşu yok. Hani satın aldım hesabıma ekledim diye bir şey yok. Bu noktada ne yapmanız gerekiyor? Şunu yapmak önemli. PlayStation dört diskinizin takılı olması lazım. Şu anda PlayStation dört diskimizi taktık. Ya aslında bunu ilk kutu açılımlarında vesaire de Miles Morales'de göstermiştik ama e, tekrardan hani yeni nesil oyunlarla beraber bu yükseltmeyi tekrardan göstermekte fayda var ve pıt diye şu noktada görebileceğiniz üzere premium sürümün PlayStation beş yükseltme adı altında sunulduğunu görebileceksiniz. doksan lira on dolara denk geliyor gibi bir şey. Buradan buna basıyoruz ve görebileceğiniz üzere hani beş yüz yirmi dokuz lira vermek yerine doksan T L'ye satın alabiliyoruz ve diyor ki disk gerekli diyor. Bizden hani bu oyuna sahip olduğumuzun kanıtını istiyor Death Stranding. Buradan buna basıyoruz. Ee, evet, PlayStation beş sürümünü oynamak istediğinizde diskinizi istiyor. Hani dijital olarak hesabımı ekledim. Bu oyuna yüzde yüz bir erişim sağladım diye, çünkü beş yüz lira vermiyorsunuz. doksan lira veriyorsunuz, on dolar veriyorsunuz. O yüzden önemli. Buradan hemen ödüyorsunuz. Şuradan bir ödeme işlemi gerçekleştiriyoruz. Tamam, şu anda makbuzumuz bize gönderilmiş. Teşekkürler ediyoruz. Evet, burada görebileceğiniz üzere Director's Cut şudur, budur, budur. Hepsini görebileceğiniz üzere bize ne varsa verdi. Ve görebileceğiniz üzere şu anda Death Stranding'i hemen şuradan Koleksiyon kısmından PlayStation beş olarak görebileceğiniz üzere Death Stranding Director's Cut PlayStation beş için ve Death Stranding Director's Cut bonus şeyine de bakabilirsiniz. Bu da PlayStation dört versiyonu. Tabii ki de bir işimiz yok. Şuradan indir diyoruz. Death Stranding Director's Cut'ını buradan indirme kuyruğuna ekledi ve görebileceğiniz üzere Director's Cut. Karşımızda herhangi bir sorun çıkmadı. Şurada şu anda indirmeye başlandı görebileceğiniz üzere. Ayrıyetten de şunu da eklemem lazım. Görebileceğiniz üzere Death Stranding Director's Cut burada. Disk simgemiz orada bulunuyor çünkü disk gerekli. Oyun içeriklerimiz de burada indirilebiliyor görebileceğiniz üzere. Bunu da ekstradan göstereyim dedim. PlayStation dört versiyonunu sildim bu arada. PlayStation dört versiyonunun yer kaplamasına gerek yok. PlayStation dört versiyonu tutmanıza gerek yok. Haberiniz olsun. Şöyle de ekstra bir örnek olsun diye Ghost of Tsushima'nın e, diskini de taktım PlayStation'a. E, Bunun da bildiğiniz üzere bir PlayStation beş upgrade'i çıktı ama Ghost of Tsushima'da şöyle bir olay var. Normalde upgrade'ler on dolar falan, on dolar civarlarında olurken Ghost of Tsushima'nın upgrade'i yanlış hatırlamıyorsam yirmi yirmi beş dolar civarında. O yüzden e, tabii yedi yüz lira değil iki yüz seksen beş lira ama yine de bir tık daha pahalı olduğunu söyleyebilirim. Ama hani yedi yüz lira vermektense buradan yükseltmek için iki yüz seksen beş lira yükseltebiliyorsunuz. Tabii ki de e, bu videoda <laughs> Ghost of Tsushima'yı yükseltemeyeceğiz ama Death Stranding'de zaten kanıtını gördük. Bu da ekstradan bir örnek olsun dedim. Çünkü Ghost of Tsushima'yı da e, görebileceğiniz üzere buradan aratarak bulamıyorsunuz. Yalnız şu anda diskimiz takılı olduğu için muhtemelen e, çıkacak. Diskiniz takılı olmadığı sürece e, maalesef onunla karşılaşamayacaksınız. Şu anda görebileceğiniz üzere disk takılı olduğu için iki yüz seksen beş lira gözüküyor ama normalde altı yüz doksan dokuz lira istiyor bizden. Ghost of Tsushima Director's Cut disk olduğu için iki yüz seksen beş lira diski çıkardığımız an tekrardan yedi yüz lira seçeneği karşımıza çıkıyor. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Aslına bakarsanız bu kadar basit bir işlem ama dediğim gibi diski takmak, diski çıkarmak vesaire insanın birazcık kafasını karıştırabiliyor. Bu yüzden de sizlere böyle bir video çekmek istedim. Umarım aranızdan birkaç kişiye yardımcı olabilmişimdir. Biliyorum basit bir şey ama yine de bilgilendirmekte fayda var diye düşündüm. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi benden bu kadar. Hoşça kalın.